Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle birlikte X oynayacağız. Hadi başlayalım. İlk önce bunu giyeceğiz. En güzel ben olmalıyım ve 8. olmalıyım. Böyle böyle. Bakın arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam, ilk önce güzellikleri. Tamam. Hı hı. Şöyle alalım. Hadi gidelim. Oy, saçım. Saçlara geldik. Oo, harika. Hı hı. Hı. Yüzler, yüzler. Hmm. Bunu istiyorum. Hmm. Oy. Hı hı. Hı hı. Güzel mi? Güzel. Hmm. Üste geçelim. Hı hı. Buldum. Alt. Bunun altı nerede? Bunun altı yok mu? Aman tanrım. Aman tanrım. O zaman bunu seçelim. Ayakkabımı seçeceğim. Hı, bu güzel. Yok, bu daha güzel. Eldivenimi de aldım mı? Oldu, bitti. Tamam. Şimdi dans etmek.